Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün yeni bir mini games'imiz olan Sky Wars oynuyoruz ama bu değişik bir Sky Wars. HiveMC'ye gelen bir Sky Wars. Çok güzel yani.
Aynen gençler, daha yeni geldi. Bir iki gün oldu galiba hatırladığıma kadar.
Ya şey, Lucky Block karışımı yani. Şu gördüğünüz bloklara göre özellikler var.
Aynen.
Mesela bu gold'da ne veriyormuş işte, bir şeyler <laughs> veriyormuş, İngilizcem yetmedi.
Gençler, ben anlatayım size olayları. Böyle bir ada var gençler.
Aynen kanka, sen anlat.
Ada var. Adada böyle madenimiz var. Madenlerde mesela ne çıkıyor? Şu kızıltaşta ya kırdığınızda canınız eksiliyor ya da canınız bir can artı veriyor, tamam mı? Bir canım gitti benim.
Abi yavaşlık verdi bana 25 saniye.
Mesela, aynen. Bu demirde de güzel itemlar veriyor gençler.
Aa, 10 saniye dedi.
Başka ne item? Ha benim madenim yok yalnız.
Hop.
Zümrüt'te zümrüt veriyor. Potion basıyor gençler. Mesela yavaşlık verdi bana.
Oh. Körlük verdi lan bana.
Altında
Ben körlük verdi.
yemin et, inanın şöyle ilk defa görüyorum.
Yemin ediyorum. <laughs> Kanka göremiyorum işte.
Kanka başka ne var? Altın.
Ananı creeper.
Ha bir de böyle creeper'lar çıkıyor bazı taşlarda.
İşte yani Lucky Block karışımı ya.
Beyler Diamond'da ise ne çıkıyordu hatırladım. Ha Diamond'da güzel itemlar.
Yani her zaman şanslı şeyler çıkmıyor.
Mesela Diamond. Mesela bana Diamond kazma çıktı. Artı Diamond şey çıktı. Ne derler ona? Pickaxe çıktı. Altında ise gençler yemek çıkıyor genellikle.
Hop kanka, ben böyle kazıyorum bayağı da. Ben adamda bayağı duracağım ya.
Kanka ben Kızıltaş. Abi bir canım daha gitti.
Benim bir kalp eklenmiş lan bana. Hop.
Zümrütten çıkıyor, lapis çıkıyordu gençler.
Bu arada arkadaşlar team olmak da yasak.
Abi zehir attı bana.
Hop, zıplama verdi bana.
Lapis var.
Zaten HiveMC'nin neredeyse tüm şeylerinde team olmak yasak yani.
Aynen gençler. Biz bir aha kanka yarım kalpte durdu. Yapılını yiyeceğim ben.
Birbirimize target atmayacağız ama yani keseceğiz gene de. Yani buluşursak falan.
Aynen. Ama çok target atmayacağız gençler. Mesela direkt kesmeyeceğiz birbirimize.
Aynen.
Ama beyler Emircan'dan öyle bir şerefsizlik bekliyorum.
Yani o Survival Games videolarında.
Aynen.
Bu arada spoilerlarını vereyim. Bu videodan sonra Survival Games videosu gelecek. Sonra CSGO.
Aynen kanka CSGO benim bir gün sonra rekabetçi banım açılıyor. Girer mi?
Hemen rekabetçi falan bıraktım ya. Ölüm maçı falan atarız büyük ihtimalle.
Tamam kanka ya, video için gireriz.
Aynen gireriz.
Bir el gireriz kanka. Zaten bir el girmemiz lazım.
Ben şu an her şeyimi atıyorum şöyle. Bunu at, bunu at. TNS lazım olur, kalsın. Tamam, kömürleri at, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at. Bazı zehir var, zehir lazım oluyor.
Yani gençler. Abi yine verdi bana zehir.
Hop şöyle şunu at, şunu at. Bu arada kusura bakmayın sesim uzak çıkıyor olabilir. Şu an gece bayağı bir gece. 3 mü ne saat? Ama KMTC ile büyük ihtimal hallederim onu da. Şimdi şöyle kanka ben ortaya gidiyorum.
Kanka 31 saniye falan.
Yani gelirsen keserim ben sana güven.
Ha beyler, bu ara bir şey daha söyleyeceğim. Yukarıda hani Master Chest var ya gençler.
Evet var kanka.
O chest mesela şimdi orada 19 saniye yazması gerekiyor. O chest'te gençler şey var. Ne diyeyim sana?
Ha blok yetmedi.
Düzgün yani mesela. Ya
Lan kaldım burada.
ben sana anlatmıştım. Anlat işte Master Chest'i ya.
Ha işte içinden ne çıkıyordu ya, yok mu çıkıyordu, ne çıkıyordu?
Ama her zaman o yay çıkmıyor gençler.
Yani güzel itemlar çıkıyor.
Düzgün itemler. Güzel bir bence gençler yani şu anlık eğer yeni bir şey çıkmazsa ne denir?
Biz de daha bir el attık sadece.
Aynen. Onda da ben Emircan'ı tanıdım.
Oradan oradaki bilgilerle yani.
Aynen. Ben
Hide and seek, normalde hide and seek çekecektik.
aynen. Ama zaten
Gel lan buraya, ben adamı kesiyorum şu an. Attım at, düşme aşağı lan. O adam düşmesin, mal düştü ya. Ama ortada iskelet sesleri geliyor, o ne oluyor?
ben de bilmiyorum kanka. Ben çok bilmiyorum kanka. Bir kez bir İngiliz YouTube'dan izlemiştim, o kadar.
Aa bir tane daha adam geldi. Baba. Oğlum sen izledin madem niye söylemiyorsun şerefsiz. Bak şans eseri bulduk ya. Ben bayağıdan beri zaten girmiyordum ki HiveMC'ye.
Ama ben o zaman görevleri bilmezdim zaten. Yani o ananı kanka ya benim Kızıltaş.
Düştün mü? Aa köpekler var. Allah creeper geliyor.
Ha bazen iron. Bazen gençler bazı şeyleri açınca kanka acele 2 ne?
Game. Kanka acele kim o ne lan?
Böyle bir potion varmış lan, ilk defa görüyorum.
Kanka kullan varsa o şu potion'u kullan. Aa.
Kanka eğer bir canım daha giderse olur, canım geldi be.
Kanka benim setim çok güzel şu an aynen. Şu an 2 FNS'yi alsam daha karlı olur aynen.
Şimdi
Hop. Şöyle adamlar gelmiyor büyük ihtimalle, aynen gelmiyorlar. 6 kişi kaldı.
kanka bir chest'e bak.
Kanka ya direnç verdi bana.
Kanka çaktırmadan item ver bana.
Aha. Git lan.
Ha bu ara Emircan'ın dediğine göre şey var. Bu server'ı en iyi modlar yönetiyormuş.
Bana kalırsa öyle kanka. Yani bana kalırsa. Yani adamlar bayağı uğraşıyorlar. Mesela bir sürü serverda çok değişik Skywars'lar falan var. Burada bayağı yaratıcı yapmışlar adamlar. Yani birçoğu yeniliği bence Hivemc getirdi.
Güzel mi? Zaten öyle bazıları.
Yani bir aralar SG Heroes'u da şey popülerdi.
Ona ne oldu? Ben onu unuttum yani.
Hop şöyle stick mitik çıkamadan ortada full kasılıyorum. 40 saniye kaldı. Ender Chest'i açacağım. Sen neredesin, seni bulacağım ben. Target atacağım sana. Ya abi yavaşlık verdi 6 saniye. Ha, lapis bloklardan şanslı şeyler falan çıkıyor.
Ha seni görüyorum Emircan.
Kanka lapis bloklarından iksir çıkıyor. Yani potion.
Ha, aynen aynen.
Diamond'dan güzel item ama şu an her şey yerine oturuyor.
Ben
Iron'dan ne çıkıyor? Iron ok falan çıkıyor.
oh be.
Böyle zümrüt. Zümrütten lapis lazuli çıkmıyor.
Ha gençler bu ara İngilizceniz iyiyse. Ah ah creeper creeper ah.
Tamam. Evet, İngilizcemiz iyiyse. Oğlum çok.
Başta oyuna başlarken şey var. Orada zaten blok.
Aynen aynen ben gösterdim orayı. Anam. Hop. Hop. Ha enç menç bassam mı ki lan ben?
Ben daha ben full iron alamadım.
Dur.
Kanka emiş verdi kanka.
M beni. <laughs> Kanka beni M diye vermişti.
<laughs>
O lapis büyük kırılmazlık veriyor. Hasar koruması. Bir daha koyalım. Kırılma.
Bana anında sağlık 2 verdi. Iron pick, ay diamond pickaxe.
Hasar koruması bir çıktı. Hop. Lan gelmiyor hadi gel. Aa chest yenilenmiş. Lan nasıl açıyorum ben bu chest'i? Locked diyor kanka, kilitli diyor.
La. Sen onu anında açacaksın.
Yemin et.
Yemin ederim.
Mal niye demiyorsun ya? Salak.
Ne yapayım?
Kanka valla mallık yaptım ya. Bir demedin ya. İki ya. Aa gördüm seni. Oğlum bunu bana demediğin için sana target. Yok lan sen değilmişsin. Karıymış kanka. Bir tane karı var.
Kanka ben yavaş yavaş ortaya geleceğim.
Kanka ben de ortadan gidiyorum. Kanka 7 dakika 1 dakika da o ne?
Ha, onu ben de bilmiyorum. Kanka ben çok bilmiyorum. Yani ben sadece bildiklerimizi arkadaşlara aktardım.
Ben bu videoyu belki geç de yükleyebilirim ya, belli olmaz. Şu an.
Yani zaten video depoluyoruz.
Aynen.
Alıyoruz.
Lan şöyle.
Emircan seni görüyorum.
Kanka benim adam şu an <gasps> abi düştüm ya.
Abi yazık oldu.
Harbi yazık oldu ha.
Video devam mı?
Kanka devam ettireceğim ya. Seni izleteyim bu. 3 kişi kalmışız lan, deathmatch falan yok mu?
Yok kanka galiba.
Kanka hadi sıkıl, yani böyle güzel şeyler yap da sıkılmayalım. Şu an sırf üşendiğim için var ya.
Kanka son bir tane diamond.
Lan ne yapıyorsun hadi.
Ben diamond arıyorum.
O sırf o kadar konuşmamız boşa gitmesin diye ha bunların hepsi.
Biliyorum.
Çünkü biliyorum ben kanka. <laughs> Bir daha çeksek sen anlatmazsın.
Anlatırım yani. Şimdi gençler ben adamlara targetlanmaya gideceğim. Ama öyle bir targetlanıyorum ki.
Kanka bizim o Hypixel'daki oynadığımız Skywars'tan daha iyi lan sarı.
Bir canım gitti.
Lan oğlum yürü lan, git ortaya lan. Kes şu adamları. Lan 3 kişi kalmış lan aynen. Kanka. Ma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak şu Burak'a yaptığını gördüğünüz gibi bir videonun daha sonuna geldik.
At sil sil video.
Lan dur videoyu bitireyim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Paylaşarak da bana destek olabilirsiniz.
Gençler facecam olmasaydı yarrak.
Ya tövbe tövbe oğlum ya. Hadi görüşürüz gençler, bay bay.